Konusu ele alındı. Türk köyüne asker gönderdi başlığı atıldı habere. Doğu Akdeniz'deki gerilim tırmanırken Atina yönetimi Batı Trakya'daki Türk azınlığı hedef almaya başladı. 8 Türk okulunun kapatılmasından sonra Yunan komandoları İskeçe'nin Gökçepınar köyünde tam teçhizatlı eğitim yaptı. Bizim köylere bugüne kadar silahlı asker girmedi, bu ilk defa oluyor diyen Birlik Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni İlhan Tahsin azınlığa gözdağı verilmek istendiğini söyledi. Ve Atina'dan tahrik başlığı da yine hemen küçük bir başlık olarak yerini almış. Bir detay daha var aktarmak istediğimiz konuyla ilgili, yani aslında Türkiye'nin dış ilişkileriyle ilgili bir başka detay. Azerbaycan yalnız değildir başlığıyla verilmiş haber. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve kuvvet komutanlarıyla gittiği Azerbaycan'da ortak tatbikatı izledi sevgili izleyenler. Dün sabah saatlerinde aslında bunun haberini sizlere aktarmıştık, yani bilgisini sizlere vermiştik. O tatbikat adeta dosta güven, düşmana korku salan bir gövde gösterisine dönüştü ve tatbikat sonunda Azerbaycan'a hep yanınızdayız mesajı verildi.
Azerbaycan işgal altındaki topraklarını kurtarma mücadelesinde 83 milyonluk Türkiye olarak sonuna kadar kardeşlerimizin yanındayız.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar kuvvet komutanları ile Bakü'ye gitti. Ortak tatbikatı izledi. Hem Ermenistan'a hem dünyaya Azerbaycan'ın yanındayız mesajı verdi.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Hamınız salamat ve yaşlı kalın.
Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırısının ardından Ankara harekete geçti. Türkiye ve Azerbaycan orduları geniş kapsamlı hava ve kara tatbikatı düzenledi. Bir anlamda Erivan'a gözdağı verildi. Tatbikat sürerken Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesiyle birlikte Azerbaycan'a gitti. Akar ve kuvvet komutanlarının ilk durağı şehitlik oldu.
Kahramanlık ve fedakarlıklarınız nesiller boyu daima şükranla hatırlanacaktır. Siz kahraman şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Ruhlarınız şad olsun.
Hulusi Akar, Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanoğlu'la birlikte tatbikat alanına gitti. Briefing aldı. Ardından komutanlarla birlikte gövde gösterisine dönüşen tatbikatı izledi. Hedefler tam isabetle hem karadan hem de havadan imha edildi. Bakan Akar ortak tatbikatın sonunda asker ve komutanlara konuştu. Hocalı'da soykırım yapan ve Azerbaycan topraklarını işgal eden Ermenistan'a en net mesajı verdi.
Hocalı'da tüm dünyanın gözleri önünde geçtiğimiz yıllarda soykırım yapan, Yukarı Bağı hiçbir hukuki gerekçe ve meşruiyete dayanmadan işgal eden Ermenistan'a karşı tüm imkanlarımızla Azerbaycan'ın, Azerbaycanlı silah arkadaşlarımızın sonuna kadar yanındayız. Azerbaycan yalnız değildir.